Haydar nerede?
Karşıya müşteri götürdü abla.
Söyle ona bana bir daha pusula göndermesin.
Af buyur, anlayamadım abla.
Yok bir şey.
Mesele tarife ise sen hiç meraklanma abla. Ben de gündüz tarifesini açtım. Hem durağın devamlı müşterilerine kazık olmaz bizde.
Sağ ol.
Değmez.
Ulan kapıya koyduğum işaret yok ki ulan! Dışarı mı çıktın yoksa ha?
Cevat, vallahi, vallahi billahi dışarı çıkmadım Cevat.
Yalan söyleme ulan! Geceleri çalışıyorum diye, yorgun argın geliyorum diye gözümden kaçacağını sandın ha! Allah sana! Allah sana!
Cevat vurma, vurma Allah.
Gebertirim ulan seni!
Allah, Cevat vurma ne olur.
Kaltak seni!
Cevat vallahi çıkmadım dışarı.
Semra, Semra karıcığım, canı yandı mı Semra? Ha? Bir şey yok ya. Ha? Semra, neyin var? Kendine gel, ne olursun Semracığım. Ne olur, kendine gel Semra. Karıcığım, şeyin yok değil mi? Ha? Gel, gel canım. Gel, ne olur kendine gel Semra. Yapma. Gel canım, gel sarılayım.
Sapık! Allah'ım her günüm bugünüm gibi olsun. Verdiğin bütün nimetler için sana şükürler olsun. Dostlarımı, arkadaşlarımı beni koru Allah'ım. Kötü kişilerden, kötü zaaflardan bizleri koru ya Rabbim. Küçük bir evim olması için bana yardım et Allah'ım. Sesime bir zarar gelmemesini sağla Allah'ım. Çünkü o benim tek sermayem Allah'ım. Amin. Ne olur bağışla beni Allah'ım. Bir de tatlı sözlü ajanlardan koru beni Allah'ım. Amin. Kim o?
Benim.
Sen de kimsin?
Haydar.
Gecenin bu saatinde ne istiyorsun? Yoksa ajanlıktan, ispiyonculuktan vazgeçip şehir eşkıyalığına mı başladın?
Yemin ederim kötü bir niyetim yoktu pavyonda çalıştığınızı söylerken. Adam normal bir müşteri gibi arabama bindi. Havadan sudan konuşurken menajerlik Yaptığını, sanatçılara çok para kazandırdığını söyledi. Bu alemin en iyisi benim dedi. Hiç sanatçı tanıyıp tanımadığımı sordu. Ben de sizi tanıdığımı söyledim. Adam sizi tanıdığını, bugün yarın size bir iş bulacağını söyledi. Tek iş bulamadığı sanatçısının siz olduğunu söyleyince ben de sizin işsiz olmadığınızı söyledim. Nerede çalışıyor diye sorunca da Gül Pavyon'da çalıştığınızı söyledim. Yemin ederim ki bunun kötü bir şey olduğunu bilmiyordum. Yoksa söyler miyim?
Yalan söylüyorsun.
Yalan borcum mu var size Dilber Hanım? Eğer az önce anlattıklarımda bir tek yalan var... Eğer bana sorsalar, hayat mı yoksa Dilber Hanım mı diye sizi seçerdim. Dünya bir yana, siz bir yana. Sizinle dünyanın bütün hazinelerini yan yana koysalar, seç Haydar hangisi diye sorsalar, sizi seçerim. Yalanım varsa iki gözüm şuracıkta önüme aksın, ekmek Kur'an çarpsın. Ama siz hala bana inanmıyorsanız, sizi ispiyon ettiğimi düşünüyorsanız, bir daha asla karşınıza çıkıp sizi rahatsız etmem. Bu gece için de özür dilerim. Peki. Hoşça kalın.
Haydar!
Ne var?
Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu?
Allah aşkına uyuyor musun sen? Ajansı geçtin, hemen geri dön.
Geri dönmeyeceğim.
Dönmeyecek misin?
Artık o ajansa gitmek yok.
Nedenmiş o?
Ben öyle istiyorum.
Haydar, hemen geri döneceksin.
Artık o herife güvenmiyorum. Oraya gitmeyeceksin.
Saçmalama. Ne yapıp yapmayacağıma sen mi karar vereceksin?
Pavyona da gitmeyeceksin.
Ha, güldürme beni Haydar. İlerideki kestirme yoldan hemen dön ajansa, hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Madem öyle, ben de kendim giderim Haydar Bey.
Dilber! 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 Patladınız değil mi? Patladınız. Dilber! Buraya gel! Dilber!
Ne var? Ne var? Ne var?
Rezil etme beni, gel arabaya!
Defol git!
Dilber bağırma, millet bize bakıyor!
Sana defol git dedim, defol git!
Dilber!
Sen benim ne yapıp yapmayacağıma karışamazsın. Bir aydır hayatı zehir ettin bana. Defol dedim!
Sen bittin lan, bittin!
Delisin sen, deli!
Ne olacak şey ya?
Allah Allah, ne yaptığını görüyor musun?
Kes!
Ama olacak şey mi abi?
Dilber! Dilber!
Ne biçim sürüyorsun arabanı böyle ya?
Kes lan!
Hoş geldin abla.
Bugün erkencisin Rıza. Bu saatte ne işin var burada?
Bilmem. Aslında ben hep geç kalırım. Hayatım boyunca başkaları benden önce davrandığı için ben hep geç kalırım.
Veli.
Buyur abla.
Bugün Haydar hiç uğradı mı, gördün mü?
Hiç görmedim abla.
Neyse, sen bana bir soda gönder. Kulisteyim.
Tamam ablacığım.
İşte şu kıvrım kıvrım olan. Ben diyeyim mi, sen de beş vakte kadar bu yola çıkacaksın.
Hani abla, göremiyorum.
Bak bak, gördün mü?
Hmm, gördüm. Bir iş mi çıkacak acaba?
Orasını bilmem ama sana bir yol görünüyor. Bir de şuna bakalım. Kız sende göz var.
Göz mü var?
Hı? Bak, görüyor musun?
Ee,
Bak bak.
gördüm abla.
Bu göz hep üzerinde seni izliyor.
Kem göz mü abla?
Hem de nasıl? Kem gözün Allah'ı. Kız vakit geçirmeden bir kurşun döktür. Bir de gizli yerlerinde nazar boncuğu taşı, olur mu?
Neremde taşıyayım abla?
Ne bileyim, hırkanın içinde, cüzdanının gizli yerlerinde taşı. En iyisi cüzdanında taşı sen. Hem cüzdanına bereket de getirir.
Peki.
Bak bak, seni çok seven bir adam var şurada.
Nerede?
Bak, bu adam seni çok seviyor.
Aman abla, tanımıyormuş gibi yapma, Haydar'dır.
Her kimse. Bu adamın, Haydar'ın bir derdi var. Sana söyleyemiyor. İçin için yiyor kendini. Bazen sana söylemek istiyor ama söyleyemiyor. Söyleyemeyince de kendi kendini yiyip bitiriyor.
Dün akşam da beni yedi bitirdi abla.
Çok dalga geçme. Dikkat et bu Haydar'a. Bu derdi yüzünden eriyip gidiyor bu herif.
Al ulan sana! Kapı kilitli değildi. Yoksa gece dışarı mı çıktın ulan?
Dilber, kadının sesini hiç duydun mu?
Söyle bana! Ne işin var lan senin dışarıda?
Duymadım abla.
Seni aşağılık kadın! Al ulan!
Bir gürültü duyduk da merak ettik. Hırsız filan olmasın. Ay, aman Allah'ım.
Ne olmuş lan?
Herif karıyı fena benzetti.
Yapma ya.
Vallahi.
Kadın bir daha dönmem o kıskanç herife diyor.
Ay herif kaçmış zaten.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar abla. İyi sabahlar.
Veysel?
Buyur yenge.
Haydar gelmedi mi?
Daha gelmedi yenge. Meraklanma, müşteri çıkmıştır. Bir koşu Hamza'yı çağırayım, eve bıraksın seni.
Seni de bırakalım mı Rıza?
Bir çorba içseydik.
Çorba mı?
Sabah sabah çok iyi gelir bir tuzlama, ne dersin?
Vallahi bilmem ki.
Hemen aşağıda çok güzel tuzlama yapan bir yer biliyorum. Vallahi bütün parmaklarını çorbayla beraber yersin. O kadar güzel yapıyorlar.
Ee, olur, çorba da içelim.
Gidelim mi?
Sağ ol, görüşürüz Veysel.
Ananı!
Aa,
Pardon yenge.
Üstü kalsın. İyi sabahlar.
sağ ol. İstersen bir kahve? Aa, Haydar gelmiş. İyi sabahlar Rıza. Neredesin sen? Anladık. Zaman zaman işin çıktığı için gelemiyorsun. Ama geleceğim dediğin zaman da gel, tamam mı?
Ne oldu Haydar? Hasta mısın?
Neredeydin?
Bizim Rıza ile çorba içtik. Asıl sen neredeydin?
Müşteri vardı. Seni almaya pavyona gittim, yoktun. Sonra eve geldim.
Biliyor musun? Bir duble de rakı içtim.
Rakı mı içtin?
Hı hı.
Kiminle?
Kiminle olacak canım? Bizim Rıza'yla. O içiyordu, benim de canım çekti birden.
Allah Allah.
Ay kıskandı. O benim kardeşim, abisi kardeşim.
Bazen kardeşler çok tehlikeli olabilir ama.
Ne demek istiyorsun sen?
Yok bir şey.
Haydar. Haydar dur. Yüzüme bak. Sana yüzüme bak dedim Haydar. Bana ne demek istediğini söyler misin? Haydar, geç kalmamı bahane ediyorsun. Bence senin başka bir derdin var. İyi görmüyorum seni Haydar. Neyin var? Neye kızdın? Haydar cevap versene. Neyin var Haydar? Ne oldu? Haydar ağlama lütfen. Ağlama. Ne olursun ağlama. Neyin var? Neden benimle paylaşmıyorsun? Bir tuhafsın son günlerde. Yoksa bir derdin mi var? Anlat bana, rahatlarsın.
Beni hiçbir zaman bırakmayacağına dair söz vermeni istiyorum Dilber.
Saçmalama. Seni neden bırakayım ki?
Söz ver.
Söz. Bin kere söz.
Gününde bütün parasını kaybetmiş.
Yapma ya.
Varını yoğunu.
Vay. İyi geceler yenge.
İyi geceler yenge.
İyi geceler.
Musa! Musa!
Buyur yenge.
Haydar nerede?
Haydar'ın biraz işi varmış, seni eve benim bırakmamı istedi yenge.
Gece alemiyle beraber
Gece gece ne işiymiş
O kadarını bilmiyorum yenge.
adam kumara da takılıyor.
Ne demişler?
Baktı, almış,
Kadına yaşı, erkeğe işi sorulmazmış. Aile büyüklerimiz bize böyle öğretti.
tam yüzüne çok ama hepsini denemiş abi.
İlahi Musa. Çok cıvıksın vallahi.
Sonra bir gün kumar oynamaya gitmişler.
<laughs> Buyur yenge. Ee?
Sağ ol.
Barbut atmışlar.
Ha.
Barbut, su bu iş. Orada bütün parasını vermiş abicim ya. Sonra demiş ki, ben demiş eve gidersem hatun ne yapar demiş. Hep bunu düşünüyormuş abi. Bütün para gitmiş.
Sonra ne olmuş?
Bütün parasını yatırmış oraya. Laf da satmış.
Sonra düşmemiş yuvasını bulmuş abicim ya. Bir tane ceset bulmuş. Bir tekme vurmuş. Her taraf para. Ya inanamam, yeşil yeşil dolarlar. Sonra o dolarlarla beraber Kurtuluş'ta bir ev almış. Hala orada oturuyorlarmış abicim ya. Şansa bak, görüyor musun? Hem yuvası yıkılmamış.
Sen ne istiyorsun benden?
Ulan arabamın ve kadınımın çevresinde bir daha dolaştığını görürsem seni öldürürüm lan, öldürürüm!
Ben, ben öyle bir şey yapmam abi.
Yalan söyleme lan! Yalan söyleme! Bir kere daha yalan söylersen seni şuracıkta gebertirim Allah'ım. Onursuz adi!
Vallahi billahi ben böyle bir şey yapmadım abi.
Yalan söyleme!
Abi, abi vallahi ben yapmadım.
Sus lan! Gözümün içine baka baka yalan söyleme lan!
Abi bak.
Ulan o kalın kafanın iyice alması için tekrar ediyorum. Eğer bir daha arabamın ve kadınımın çevresinde dolaştığını görürsem seni öldürürüm ulan! Öldürürüm çakal!
Sözüm gitti. Sözüm gitti. Vay vay. Vay vay. Sözüm kırıldı.